Merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle birlikte How to Basic'in videonu izleyerek Try Not to Get Weirded Out, yani iğrenmeme challenge'ını yapacağız. Amacımız arkadaşlar bu 3 tane video izlerken iğrenmemek olacağız. Bakalım iğrenecek miyiz, iğrenmeyecek miyiz göreceğiz yani. Her videonun sonunda iğrenip iğrenmediğimi söyleyeceğim ve siz de arkadaşlar düşüncelerinizi bölüm bölüm yazarak yani hangi videoda iğrendiniz, hangisinde iğrenmediğiniz yazarsanız sevinirim. Ve daha fazla böyle challenge'ların da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım bakalım. Hadi go'ladık. Zaten How to Basic çoğunuz biliyorsunuzdur. Evet. Bakalım iğrenecek miyiz? Evet. Bu arada videonun başlığı nasıl Big Mac yapılır diye. Big Mac hamburger biliyorsunuz McDonald's'taki. <laughs> Ekmeğin altına mayonez sürüyor abi ya. Ciddi misin sen? Aa. Oha, fazladan Big Mac'leri koyuyor yalnız. Nimetle nasıl oynuyor? Sokağa bak ya. Bu adam cidden manyak arkadaşlar sanırım. Patatesleri de koy, evet. Dünyanın en iyi Big Mac'ini görüyorsunuz şu anda. Oha. Aa. Ay, onu yemeyeceksin değil mi? Lütfen yeme onu. Tereyağını aldı. Kaşar da olabilir. Bilmiyorum ne oldu hakkında. O ne abi, kaşar mı tereyağı mı o? Kaşar herhalde ya. Yağ da olabilir. Ama kaşar bence. O sondaki 3 şeyi niye koydu gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar ama cidden İğrendim mi? Evet, çok fazla değil, birazcık bir iğrenme oldu tabii ki yine başta ama amacımız iğrenmemek. O yüzden <laughs> elimden geldiği kadar iğrenmemeye çalıştım zaten videoda ama çok az da olsa iğrenme oldu gene. Azıcıktan bir şey olmaz bence. Şimdi ikinci video izleyelim bakalım. Bu sefer de başlıkta How to make McDonald's French fries diyor. Yani kızartılmış patates nasıl yapılır diyor. Şimdi onu izleyeceğiz bakalım nasılmış. Hep böyle patates yapmayı öğrenmek isterdim. Çok fena kesiyor yalnız. Ses efektleri çok iyi ya.
Ne? Sigara, ayağından sigara içti az önce. <laughs> Aa! İğrendim tamam. Çok pis iğrendim hem de. Ciddi misin abi sen ya? Aa! Şu anda midem sikildi, size onu söyleyeyim yani. Aa, fuck. Ona lan. Aa! Evet, çok pis iğrendim. İnanılmaz iğrendim. Hani böyle kalbimde öyle bir his olur ya böyle kalbinizde arkadaşlar. Cidden böyle kalbim titredi, öyle söyleyeyim. O kadar iğrençti yani bazı sahneleri. Cidden iğrenmediyseniz helal olsun yani. Başka diyeceğim bir şey yok. Son videomuzu da izleyelim bakalım. Bunda da içecek yapmaya çalışıyor. Mountain Dew yani. Dağ suyu mu desem, Türkçesini bilmiyorum. Neyse izleyelim bakalım. Bakalım içeceklerden ne yapacak? Şeker sanırım. Ay ne kadar da düzgün koyuyor şimdi. Biraz sonra göreceğiz her şeyi. Tuz da olabilir, bilmiyorum. Aha başladık. Kendine şaplak atmayı çok seviyor herhalde. Allah'ım yarabbim ya.
Ya bu videoda fazla iğrenmiyorum ya. Tabi iğrenme var da az çok çok fazla yok yani diğer videoya göre. <laughs> Evet, daha şeyin de içine koydu abi. Aa! Hayır, o gördüğüm şey olamaz. Aa, yapacak. <laughs> Tamam tamam, orayı hiç göstermeye <laughs> gerek yok. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Son videoda da gene iğrenmemiştim başlarda ama sonra gene iğrendim yani, yapacak bir şey yok. Siz hangi videoda iğrendiniz? İğrendiniz mi? Yoksa hiç iğrenmediniz mi? İğrenmediyseniz gerçekten helal olsun. Videoyu beğenerek böyle daha fazla challenge'ları kanalımda izleyebilirsiniz. Bir abone de olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.